Merhaba. Amsterdam'ın hemen güneyinde otuz iki bin kişinin yaşadığı Aalsmeer isimli bir kasaba var. Adı Hollandaca yılan balığı Aal ve göl Meer kelimelerinden türemiş. İkinci Dünya Savaşı sırasında bütün Avrupa Nazilere karşı savaşırken fanatik nasyonal sosyalist belediye başkanı ve bir avuç faşist destekçisi nedeniyle Nazilere verdiği destekle kötü bir ün kazanmış o kasaba. Ama artık dünyanın en büyük çiçek müzayedesi orada düzenlendiği için dünyanın çiçek başkenti olarak anılıyor Aalsmeer. İşte orada bin dokuz yüz elli altı yılında Peter de Vries isimli bir erkek çocuk doğdu. yirmi iki yaşına geldiğinde Lahey'de ve daha sonra Amsterdam'da da günlük De Telegraaf gazetesinde gazeteciliğe başladı. Hollanda'daki önemli ceza davalarını haberleştirerek genel gazetecilikten suç haberciliğine geçiş yaptı. Suç Muhabiri adlı televizyon programı böyle yüksek profilli davaları ele aldı ve Hollanda televizyonlarında izlenme rekorları kırdı. On yıllar boyunca Hollanda'da çözülmemiş suçlar üzerine yaptığı çalışmalarla ünlendi. Kraliyet ailesinin uyuşturucu baronlarıyla olan ilişkilerinden Hollanda gizli servisinin kirli çamaşırlarına, Kennedy suikastinden Amsterdam'daki seks trafiğine, yüksek profilli cinayetlerden siyasete uzanan bir dizi araştırmasıyla dünya çapında üne kavuştu. Bu kadar deliye çomak sokarsanız sonunuz iyi olmuyor tabii. De Vries'i iki yıl önce kafasına beş kurşun sıkıp vurdular. De Vries öldürülmeden önce yüksek profilli bir adam kaçırma olayına karışan, akabinde yakalanıp hapsi boylayan ama daha sonra firar edip Paraguay'a tüyüp evlenerek salaş bir restoran açan kanun kaçağı Frans Meijer'in izini sürüp bulmuş ve tutuklanmasını sağlamıştı. Frans Meijer bin dokuz yüz seksen üçte suç mahallelerinde tanıştığı dört arkadaşıyla birlikte Amsterdam'da zengin bir adam kaçırıp fidye istemiş, kayıp milyarder için küresel bir insan avı başlamıştı. Aslında Meijer ve arkadaşları bu işi iki yıldır planlıyorlardı. Tabanca ve Uzi'lerden oluşan bir cephanelik, altı çalıntı arabadan oluşan bir filo ve dedektifleri yanıltmayı amaçlayan bir dizi tuzak saptırma ile özenli bir hazırlık yapmışlar. Kaçıracakları kişinin evini, ofisini ve günlük rutinini böyle askeri bir hassasiyetle aylarca izleyip ezberlemişlerdi. Kurbanı seçmek için çok düşünmüşlerdi. Çok zengin olmalıydı ki isteyecekleri fidye de okkalı olsun.
Kraliyet mensubu olmasın ya da politikacı da olmasın. Tam da istedikleri adamı buldular. O kişi Hollanda'nın en zengin ve en ünlü adamıydı. Dedesinin kurduğu yerel bir bira üreticisini küresel bir marka ve milyarlarca dolarlık bir güç merkezi haline getiren pazarlama ve anlaşma yapma dehası Alfred Freddy Heineken. Frans Meijer ve arkadaşları dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen üç akşamı işinden çıkan Freddy Heineken ve şoförünü böyle kısa bir itiş kakışın ardından kamyonetlerini atıp Batı Amsterdam'daki bir depoya götürdüler. Orada giysileri ve eşyaları çıkarıldı ve dış dünyadan ve birbirlerinden izole edilerek ses geçirmez küçük odalara zincirlendiler. İşin sadece kırk sekiz saat sürmesi planlanmıştı ancak yirmi bir gün sürdü. Çete içinde Heineken'in saati, şoförün evrakları ve otuz beş milyon gulden, ya aslında bugünün de otuz beş milyon dolarına tekabül ediyor. Evet, otuz beş milyon gulden isteyen bir fidye notu bulunan bir zarfı küçük bir polis karakoluna bırakarak temasa geçti onlarla. Polise fidyenin hazır olduğunu Hollanda'da yayınlanan bir gazetede "Çayır tavşan için yeşil" <laughs> diye bir ilan vererek bildirmesi emredildi. Her şey özenle planlanmıştı. Polis otuz Kasım'da içi para dolu ve yüz kilo ağırlığında beş çantayı bir otoyol üst geçidinde durup trafik konisiyle işaretlenmiş rögara bıraktı. Çantalar kayarak aşağıda bekleyen bir kamyonetin kasasına düştü ve ekip fark edilmeden kaçtı. Fidyeyi Amsterdam'ın güneydoğusundaki ormanlık bir alana gömdüler ve Hollanda'ya özgü bir şekilde bisikletlerine binip dağıldılar. Aslında rehineleri serbest bırakmadan kaçmışlardı ama polis sonra onları canlı kurtardı. Bazısı uzun sürdü ama çetenin tamamı daha sonra yakalanıp hapsi boyladı. Fidyenin dörtte üçü de geri kazanılabildi. Zaten Freddy Heineken parayı düşünmüyordu bile. iki bin iki yılında öldüğünde altı buçuk milyar dolarlık bir serveti vardı. Aslında Heineken küçük Hein'ın oğlu demek. Ama bir keresinde bir arkadaşına yaptığı şakadan da anlaşılacağı üzere Heineken'ın raconcu şöhreti kaçırılma olayından sonra da devam etti. Bana işkence ettiler, bana Carlsberg içirdiler dedi. <laughs> Heineken bugün dünyanın ikinci büyük bira üreticisi. otuz sekiz milyar dolar ciro yapıyor ve pazarın yüzde on üç virgül altısına sahip. Dünyanın en büyüğü elli sekiz milyar dolar ciro ve yüzde yirmi yedi virgül dört pazar payıyla Anheuser-Busch Inbev. elli ülkede varlar ve aralarında Budweiser, Corona, Stella Artois ve Beck'in de bulunduğu dört yüz kadar markaları var.
Üçüncü büyük bira üreticisi de Çinli Snow. Sonra Carlsberg geliyor. Bizim Efes onuncu sırada. Dünyada on dokuz binin üzerinde bira şirketi var. Bunların çoğu yerel mikro fabrikalar. Dünyanın en eskisi de Alman Weihenstephan. bin kırktan beri varlar. Fabrika hala faaliyette. Marka olarak en çok satan bira Çinlilerin Snow'u. Sonra sırasıyla Budweiser, yine Çinli Tsingtao, Amerikan Bud Light, İskoç Skol ve Heineken geliyor. Küresel bira pazarının büyüklüğü altı yüz doksan milyar dolar. Dünya insanı yılda neredeyse iki yüz milyar litre bira içiyor. Bira, çay ve sudan sonra dünyanın en çok tüketilen içeceği. En çok içenler Çekler. Yılda kişi başı yüz seksen iki litre bira içiyorlar. Litre bira içiyorlar. İkinci sırada doksan yedi litreyle Avusturya, Avusturyalılar var. Sonra Pol-, Polonyalılar, Romenler ve Almanlar geliyor. Biz kişi başı yılda on bir litre bira içiyoruz ortalama. Hikaye her ülkede aynı değil tabii. Mesela inanması güç ama bira bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar İzlanda'da yasa dışıydı. Bira içmek İzlanda'nın o umutsuzca bağımsızlığını kazanmaya çalıştığı Danimarka'nın bir kişilik özelliği olarak görülüyordu. Danimarka'dan bin dokuz yüz kırk dört yılında bağımsızlıklarını kazanmalarına rağmen İzlandalıların bira içmeleri kırk beş yıl daha yasak kaldı. Hollandalılar da bir başka. Amsterdam'da hükümet alkoliklere teşvik veriyor. Amsterdam'ın alkolik sakinleri sokakları temizleyerek bira kazanıyorlar. Bir günlük çalışma karşılığında hükümet onlara beş kutu bira, sigara ve on bir euro veriyor. Amsterdam hükümeti bu planı alkolik bir kişinin bile üretken olabilmesi ve ülkeye küçük yollarla yardım edebilmesi için kullanıyor. Fransa, Almanya, Portekiz ve Güney Kore'de de McDonald's menülerinde bira var. Bir de tabii Almanların Oktoberfest'i var. Dünyanın en ünlü ve en büyük bira festivali. bin sekiz yüz ondan beri yapılıyor. Aslında bira festivali olarak başlamamış. Bavyera Veliaht Prensi Ludwig'in düğünü olarak hayata geçmiş. İsmi Ekim Festivali ama on yedi Eylül'de başlayıp iki hafta sürüyor. Açılışı Münih Belediye Başkanı yapıyor. Büyük bir ahşap bira fıçısına çeşme çakıp Bavyeraca çeşmelendi diye bağırmadan kimse içmeye başlayamıyor. Her yıl altı milyon kişi gidiyor oraya. yedi buçuk milyon litre bira içiliyor. Ancak sadece Münih civarında üretilen biralar satılıyor. Giriş bedava ama bir litre biranın fiyatı on eurodan başlıyor. Millet sıkı kafayı bulduğu için Adidas kusmuk geçirmez spor ayakkabısı bile piyasaya sürmüş.
Oktoberfest'te on iki bin kişi çalışıyor. O resimlerde gördüğünüz gürbüz Bavyera kadınları bazen tek seferde on sekiz adet litrelik bira bardağı taşıyorlar. kırk bir kilo. Sık sık tanıdıklara da rastlıyorsunuz orada. Mesela Albert Einstein bin sekiz yüz doksan altı yılında elektrikçi olarak çalışmış ve bir e, bira çadırlarından birinin kurulmasına yardım etmiş. Ve mesela Paris Hilton bir konserve şarap markasının tanıtımı için altın rengi ve parlak bir geleneksel Bavyera giysisi giyerek etkinliğe gittiği için ömür boyu men edilmiş oradan. Herkes Paris Hilton gibi yasaklanmıyor. Mesela Obama'nın Beyaz Saray'da kendi birasını yapmasına kimse karışmamış. Dünyadaki ilk bira milattan önce yedi bin yılı civarında büyük bir ihtimalle Çinliler tarafından üretildi. Batı'dan ilk kayıtlar biranın Bağdat'ın beş yüz kilometre kuzeydoğusunda şimdiki İran'ın Godin tepesinde üretildiğini gösteriyor. Zaten kil tabletlerden de biranın milattan önce üç bin beş yüz yıllarından beri Mezopotamya'da var olduğunu biliyoruz. Bazı akademisyenler biranın ekmek yapımında kullanılan tahılların mayalanmasıyla tesadüfen keşfedildiğini iddia ederken diğerleri biranın temel gıda maddesi olarak ekmekten önce geldiğini ve kafa yapıcı bir madde olarak kasıtlı olarak geliştirdiğini savunuyorlar. Ama eski Mezopotamya halkının birayı çok sevdiği ve günlük beslenmelerinin temelini oluşturduğunu <clears throat> herkes kabul ediyor. Resimlerde, şiirlerde ve mitlerde hem insanlar hem de tanrılar biranın tadını çıkarırken hep tasvir edilmiş. İnanna ve Bilgelik Tanrısı şiirinde tanrılar sarhoş oluyor. Gılgamış destanında kahraman Enkidu ona bira içmeyi öğreten tapınak fahişesi Şamhat'ın hizmetleriyle milli oluyor. Sonra bar kızı Siduri Gılgamış'ın hayatın anlamını aramaktan vazgeçmesini ve bira da dahil olmak üzere hayatın sunduklarının tadını çıkarmasını öğütlüyor. Hammurabi'nin yasalarında bira içmenin adabı ve fiyatları düzenlenmiş. Giza piramitlerinde çalışan işçilere birayla ödeme yapılmış. O zamanlar bira, bira günümüz yulaf lapası kıvamında koyu bir içkiydi ve Sümerler içindeki ekmek parçalarını ya da otları süzmek için kamışı icat ettiler. Bira tanrıçası Ninkasi'yi onurlandıran üç bin dokuz yüz yıllık bir Sümer şiiri günümüze ulaşan en eski bira tarifini içeriyor. Evet, biranın tanrıçası var çünkü ilk bira üreticileri hep kadınlardı ve yemek hazırlamanın bir parçası olarak evde düzenli olarak bira üretiyorlardı. İster inanın ister inanmayın, biranın sağlığa faydaları da tıp dergilerine girdi. Ölçülü kullanımda böbrek taşı, e, koroner kalp hastalığı ve tip iki diyabet riskini azaltıyor, iyi kolesterolü artırıyor. Yalnızlık ve depresyonla mücadele eden sosyal etkileşimi teşvik ettiğini de unutmayalım tabii. Yaşasın bira.
Bira sözcüğü içmek anlamına gelen manastır latincesi bibere'den geliyor. İçmeyi konuşuyorsak elbette ölçülü olmayı da e, hatırlamak gerek. Bütün gece bira içip sokakta sızdıktan sonra eve dönüp onu beklerken bütün gece çay içen eşinin gazabına uğrayan adamın çayı daha zararlı bulmasına <laughs> benzetmeyelim bu işi. Üstelik dayak yedikten sonra seni seviyorum demesinin ardından eşinin bu konuşan bira mı diye sorusuna hayır ben biraya konuşuyorum diye cevap vermiş. <sighs> Ölçüsüz içince ne olacağı belli olmaz. Bir adam bara girer ve sorunlar başlamadan önce bana bir bira ver der. Birayı içer ve sonra sorunlar başlamadan önce bana bir bira ver diyerek bir tane daha sipariş eder. Barmen şaşkın şaşkın bakar. Bu bir süre böyle devam eder ve beşinci biradan sonra barmen tamamen şaşırır ve adama sorar. Bu biraların parasını ne zaman ödeyeceksin? Adam cevap verir. Şimdi sorunlar başlıyor. <laughs> Aman sorun sağlık sorunu olmasın da. Leş gibi bira kokan sarhoş bir adam metroda bir rahibin yanındaki koltuğa oturmuş. Kravatı lekeli, yakasında ruj izleri, yırtık ceketinin cebinde yarısı boş bir şişe. Gazetesini açıp okumaya başlamış. İki dakika sonra rahip, rahibe dönüp söylesene peder, artritin sebebi nedir diye sormuş. Rahip cevap vermiş. Oğlum kireçlenmenin nedeni senin gibi serseri yaşamak, ucuz ve kötü kadınlarla takılmak ve çok içmektir. Vay canına diye mırıldanmış bizim sarhoş ve gazetesine dönmüş. Sonra rahip fazla sert çıktığını düşünüp üzülmüş ve ya bu kadar sert çıktığım için özür dilerim. Ne zamandır artritiniz var diye sormuş. Bende yok peder, sadece gazetede Papa'da olduğunu okudum. <laughs> Neyse, bizim işimiz para. Gitmeden önce size müthiş bir tüyo vereceğim. Ne yapıp ne edip bir bira fabrikası açın. Biranızın ismini de Soğuk koyun. Ondan sonra arkanıza yaslanın ve tüm rakiple, rakiplerinizin bilabedel şişe etiketlerinde sizin biranızın reklamını yapmasını izleyin. Soğuk içiniz. Yatınızın keyfini çıkartın.